Yaşlı bir kedi durmadan kuyruğunu kovalayan bir kediye neden kuyruğunu kovalıyorsun diye sormuş. Genç kedi, bir kedi için en önemli şeyin mutluluk, mutluluğun da kuyruk olduğunu öğrendim. Bu yüzden durmadan kuyruğumu kovalıyorum demiş. Bunun üzerine yaşlı kedi genç kediye şöyle demiş. Genç bir kediyken ben de mutluluğun kuyruğumda olduğuna karar vermiştim. Çok sonra anladım ki ne zaman kuyruğumu kovalasam benden uzaklaşıyor. Ne zaman kuyruğumu kovalamayı bırakıp yapmam gereken işleri yapsam peşimden geliyor demiş. Bunun üzerine genç kedi tecrübelerini anlatan yaşlı kedinin söylediklerini işten çıkarmış. Mutlu olmak her şeyi unutup yalnızca mutluluğun peşinden koşmak ile edilmez. Mutlu olmak her şeyi unutup gerçekten hakkını vererek yaptığımızda işimizi iyi yapmış ödülü olarak karşımıza çıkacaktır.